<laughs> Tek kaldım. Hiç kimsem
Emir ne oluyor?
Oğlum bu ses ne ya?
yok. <laughs>
Emir ne oluyor?
Bilmiyorum bu ses ne?
Gel bakalım.
Bir gel gezinelim. Oğlum bu kutu da ne?
Biri ağlıyor. Ne oldu?
Dur dur dur. Dur dur dur.
Dur, dur Emir.
Dur dur dur.
Biz dost canlıyız. Bekle.
Beni burada bıraktılar, beni burada.
Emre bir şey yok bak.
Birisi beni buraya hapsetti. Ailem de beni terk etti. Ben kaldım burada.
Aç mısın?
Çok açım.
Tamam ben bir ona yemek yapıp geliyorum.
Ben de gittim.
Tamam. Gel.
Gidiyorum. Elim gitti. Tamam.
Emir ne oluyor? Ne diyor bu ki bu?
Bilmiyorum. Yemeği yapıyorum.
Daha çok bilmiyorum Türkçe.
Bekle Emir.
Ben robotçu.
Efendim.
Al şunu da. Yemeği tatlandırıcı ekle.
Heh. Tamam. Dur hemen ekleyeyim.
Ah yiyeceğim.
Tamam çok iyi. Onu yeme sakın. Onu yeme. Onu sen kaldır.
Bunu yeme.
Al bakalım.
Ben bunu aşağı atıyorum.
Hayır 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 atma. Hayır bunu
Hayır bu şeker şeker bak yemeyin. Yemeyin yemeyin.
hayır onun şurasını açsana, içeceğim ben onu. Ben onu çok seviyorum. Nerede?
Al al al.
Tamam.
Yemek bu. Dikkat et çok sıcak. Dikkat et.
Çok güzel olmuş.
Tamam.
Gel ben nerede yatacağım?
Ne istiyorsun?
Bana çanta verin, yumuşak bir yastık verin, çanta gibi bir şey. Ben burada yatayım. Siz de gelin yanımda.
Tamam al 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 al.
Gel.
Al
Gel dur dur dur.
Buraya
Hayır
al al.
koy.
Şunu al.
gel gel gel. Gel bak.
Aç.
Bu büyük yastık.
Gel gel gel.
Büyük yastık bu.
Tam ikisini de koyun.
Bu.
İkisini de koyun.
Tamam buraya koydum ben.
Ben buraya koydum.
Şöyle.
Aa, kapaklarını açsana, ben içinde yatacağım, içinde.
Yok orası olmasın. Burada daha rahat.
Ne?
Hayır gel sen buna yat. Bak gel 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 gel.
Yok. Ah.
Tamam ikisini de koyun.
Tamam dur böyle koy. Böyle koy.
Ay yatay koy, yatay. Onu da yatay koy, ben içliğine giyeceğim. Bunu yatay koy.
Şöyle mi?
Hayır yatay şekilde.
Ha.
Tamam bunu da koy. Bunu da koy.
Tamam.
Tamam.
Ay.
Hadi siz de burada yatın.
Koydum. Tamam. Emir gel.
Dur geliyorum.
Gel burada. Ne oluyor lan?
Merhaba.
Gelin gezintiye gidelim.
Emir kalk.
Tamam.
Emir. Heh.
Aa, ne oluyor ya?
Emir abi, Travinian abi gelin gezintiye gidelim. Sizce ben kaç yaşındayım?
Kaç?
1538.
Oha.
Hadi gelin gezintiye gidelim. Burada su yok.
Dikkat et, buralar tehlikeli.
Oo, burada su var.
Dikkat et, buralar çok tehlikeli bak.
Dikkat et bak. Bak su var, dikkat et. Girme girme buraya, girme buraya.
Bak yandan git, yandan yandan. Buradan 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 buradan.
Bir dokunacağım.
Şimdi bak gel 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 gel.
Çok güzel.
Hayır.
Gel buradan gel, buradan buradan buradan. Şimdi buraya sakın değme. Tam buralar çok tehlikeli.
Oo, çok güzel. Burada ne oldu? Burada savaş mı oldu?
Hayır, gemi battı.
Ha tamam.
Bu eski olaylar, sen boş ver. Bak şimdi bu suya girme.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Burası çok tehlikeli.
Ben patilerimi...
Burası çok tehlikeli.
Aa, ne oluyor lan? Şimşek mi çarpıyor? Ne oluyor?
Bak gel gel gel.
Yok yok, bir şey olmuyor. Sakın suya girme bak, sakın.
Patilerimi değdireceğim.
Bak.
Patilerimi değdirince bir şey olmuyor. Ben patilerimi de...
Olmaz olmaz olmaz.
Hayır. Ben patilerimi de yalıyorum.
Su seni içine geçirir. Su seni içine getirir. Sen daha küçüksün.
Ben ama ben patilerimi yalıyorum.
Bak gel gel.
Bir şey... Küçük müyüm? 1538 yaşındayım ben.
Sen boş ver. Sen buradan gel. Sen buradan gel.
Oo,
Sen buradan.
Hayır.
Hayır bak. Bak orası tehlikeli.
ben patilerimi yalıyorum.
Bak bir anda kayıverirsin, düşersin.
Bir şey olmuyor. Tamam.
Bak gel buradan gidiyoruz. Gel gel gel. Bak burada boşluk var, dikkat et.
Tamam.
Gel gel gel. Buralarda da boşluk var. Buralar çok eski de.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Nerede?
Kaybedemeyiz.
Hayır sen zıpla zıpla zıpla.
Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Zıpla.
Hayır, hayır,
Zıpla.
Zıpla.
hayır, hayır. Hayır.
Tamam, kuma düştü, kuma düştü. Kuma düştü.
Sakin gel gel gel. Bak gel gel, elimden çık, elimden çık,
Buradan zıpla.
Kayıyorum, kayıyorum ya yine beni.
elimden çık. Hayır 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 hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Çıkamıyorum. Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır. Çık çık çık. Çık tamam tamam. Çık. Bak. Bak sakın buralara yaklaşma bak. Bak burası uyarılı. Sakın buraya kayayım deme.
Kendimi kontrol edemiyorum. <laughs> Tepeye çıkmam lazım.
Hayır. Gitme oraya, gitme, gel.
Kullanma.
Hayır.
Hayır.
Dur gel gel gel.
Kışı kullanmam lazım.
Ha tamam.
Kışı kullanmam lazım. Çok üşüyorum.
Dur ben sana pil getiriyorum.
Pil mi? Ha, pilimi mi değil? Ama beni kapatmanız lazım. Arkamdaki tuşa bas, beni kapat.
Zıt. Emir, kapattım bunu. Koş. Lan.
Benim pilim yok.
Emir koş.
Benim pilim yok. Benim pilim yok.
Bir dakika dur.
Pilim yok.
Dur, pil takacağız, dur.
Dur. Bekle, takıyorum.
Bastım düğmeye.
Hı, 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 hı.
Düğmeye bastım.
Tamam taktım. Dur pili çıkarıyorum.
Yok.
Pil çıkarıyorum.
Düzeldi. Düzeldi.
Yok yok.
Tamam.
<laughs> Bana bir şeyler oluyor.
Ha.
Uzaklaşın. Kaybolacağım.
Hayır.
Uzaklaşın.
Hayır, kaç.
Uzaklaşın. Sizi çok seviyorum.
Hayır.
Sizi çok seviyorum.
Hayır.
Aa!